Arkadaşlar selamünaleyküm. Türk savunma sanayi devrimi hız kesmiyor ve artık gözümüzü en tepeye diktik. Öyle ki dünyada sayılı ülkelerin sahip olduğu veya sahip olmak için çalıştığı teknolojiye, yani 5. nesil savaş uçağı projesinde sona geldik. TUSAŞ'ın en görkemli eseri, Türkiye'nin ise en büyük gücü olacak olan Milli Muharip Uçak Kaan ilk uçuşunu gerçekleştirdi. Bu öyle bir gelişme ki değerli dostlar, Türkiye'yi dünyada basamak atlatacak. Dosta güven, düşmana parmak ısırtacak. Şöyle ki şu an dünyada 5. nesil savaş uçağı uçuran 3 ülke var. Bunlar Amerika, Rusya ve Çin. Hindistan ve Japonya'da 5. nesil savaş uçağı için çalışmalarını sürdürüyor. İşte Türkiye'de artık bu kulvarda ben de varım diyor. Hem de yüksek sesle. Türkiye'nin yüksek sesli bu hamlesi elbette dünyada da büyük yankı uyandırdı. Zaten savunma sanayimizdeki ani yukarı ivmelenme ile dikkatler üzerimizdeyken Kaan'la ilgi tavan yaptı. Neden? Nedeni çok basit dostlar. Savunma sanayinde ABD'ye tek bağımlı olduğumuz alan savaş uçağı alanı kaldı. Türkiye, Milgem projesi ile Deniz Kuvvetleri'nde TCG Anadolu'yu, fırkateynleri ve denizaltılarını yaptı. Yerli zırhlı araçlarını, tankını, topunu, silahlarını yaptı. Hava savunma sistemlerinde alçak irtifada Hisar A, orta irtifada Hisar O, uzun menzilde Siper füze hava savunma sistemlerini yaptı. Atak helikopteri ile Sikorsky'ye olan bağımlılığı bitirdi. İnsansız platformlarında ise adeta çığır açtı. Bayraktar TB2'lerle dünyayı salladı. Üstelik onun üstü TB3 hazırken onun da üstü Kızıl Elma ve Anka 3 ile çıtayı ulaşılması zor bir yere çekti. İşte yaşanan tüm bu gelişmeleri Amerika dahil Türkiye'nin tüm hasım ülkeleri görüyor ve endişeleniyor. Eğer Türkiye motoruyla dahil Kaan'ı da belirtilen takvim doğrultusunda veya daha erken envanterine alırsa bizi nasıl durduracaklar? Bize nasıl şartlı konuşarak önümüze set çekecekler? Nasıl bize F-35 ve F-16 vermiyoruz diyecekler? İşte Kaan'ın en önemli noktası bu. Kaan sadece bir uçak değil, Türkiye'yi askeri ve siyasi olarak Amerika'nın ve bize Eurofighter vermeyen Almanya'nın kozunu elinden alacak bir çıkış kapısı.
Bu çıkış kapısı öylesine önemli ki Türkiye'yi dünyanın her yerinde askeri ve siyasi olarak hareket kabiliyetinin önündeki tüm engelleri kaldıracak bir kapı. Unutmadık Kıbrıs Harekatı'ndan sonra ambargoları. Unutmadık Patriot füzelerini geri çekerek Türkiye'yi hava savunmasız bırakmak istedikleri günleri. Ve yine unutmadık Suriye harekatlarında bizim mühimmatları kullanamazsınız dedikleri zamanları. İşte Milli Muharip Uçak Kaan, Allah'ın izniyle Türkiye'nin savunma sanayindeki tek ve en büyük bağı olan savaş uçağı ilişkisini kökünden kesecek inşallah. Tüm umutlarımız ve dualarımız bu yönde. Bu projede gece gündüz demeden elinden gelenin en iyisini vererek çalışan, en alttan en tepeye kadar herkesin ellerine, kollarına, yüreklerine sağlık diyoruz. Sizlerin sayesinde göğsümüz bir kez daha kabardı. Videoların devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.